kırk bir kere benden herkese merhaba. Ee, yapmak istediğimiz bir video vardı. Bugün market alışverişi yaptım. Onu sizinle pazartesi günü e, gittiğimiz bir beach'i de birleştirerek paylaşacağım. Ama abur cubur deniyoruz videosu yapmak istedik kızımla.
Evet.
Bugün markette biraz abur cubur alışveriş yaptık. Kimlerin tadını biliyoruz.
Biraz.
Çünkü bunu düşündük nasıl yapalım diye aynı anda bütün abur cubur paketlerini açıp hepsinden biraz biraz tadına bakmak bizim için biraz sağlıksız bir durum olacaktı. O yüzden şöyle yapalım dedik. Tadına baktıklarımızın tadını <laughs> söyleyelim <laughs> diye. Peki başlayalım. İlk ürün ne olsun Aden? Neyden başlayalım?
Gözünü kapat.
Gözümü mü kapatayım?
Seç. Öyle seç.
Aa tam kapattım. Elime ilk gelen mi? Elime bir şey geldi.
Ah.
Aa, elime ilk Nutella'nın Nutella Go geldi.
Yeni aldım. Ben
Breadstick'li böyle ekmekli tadıyoruz. Hazır mısın? Açıyorum.
Ben açayım mı?
<laughs> Açarken kamerayı göstereceğim ama.
Ben gösteririm.
Hadi göster. <laughs> Çok ani oldu. Ya aslında bu Türkiye, Türkiye'de de var bundan.
Ben bunu bitirdim.
Şöyle.
Ama Nutella.
Evet, hazır.
Hayır, çizgi film karakterim var.
Tadalım mı?
Tat sen. Ha.
Bak bir tane ikimiz tadalım.
Tamam. Hayır. Ben yiyeceğim.
Ne? <laughs> Sen bir tane hepsini mi yiyeceksin? Hadi al. Oo, bayağı böyle Nutella'sı akışkan. Al. Daha çok tadacağız ama. <laughs>
<laughs> Yok mu?
Yorumlar nasıl? Onu da ben tatmayayım mı?
Al.
<laughs> Tamam hadi sana vereyim. Bu, buna kızım tatsın hepsini.
Onda bir. <laughs>
Evet nasıl tadı, yorumlarını alayım o zaman. Ben tatmadım.
Güzel, normal yani. Türkiye'dekilerin farkı yok.
Ha, Türkiye'deki Nutella çubukla aynıymış. Bunu tattık.
Yani Nutella'ya çubuk kraker bana gibi bir şey.
Hmm. Şunu, ay gözümü kapatmadım artık, çekiyorum. Şunu içinden şöyle paketler çıkıyor. Bunu almıştık, çok sevdik. Şimdi bunun tadını anlatayım. Bunu yemeyeyim. Ya, çikolatalı kek ama nasıl yani?
Çikolatalı kek.
Şimdi benim yaşıtlarım bilecek direkt top kek. Benim çocukluğumda otobüslerde verilen bir top kek vardı ya.
Ver ben yiyeyim.
Yeme artık, dur hepsini. Başka şeyler tadacağız. Bunun tadını biliyoruz. Aynı o top kek ya. O çikolata parçaları içinde bol yani. Çok güzel bir şey.
Ya şey, anneanne babaanne kek yapar işte, çikolatalı kek.
Şu. Anam babam usulü çikolatalı kek diyorsun.
Evet.
Beni çocukluğuma götürdü. Peki.
Zincir, incir, zincir.
İncir. Ne deneyelim? Şeker deneyelim.
Zincir.
Tik tak. Biz çocukken, biz çocukken vardı.
Neden boş diyorsun?
Neden boş? Adam bunu,
Miniso'dan Miami'de bunu almıştık. Böyle bir kutuymuş. İçine bütün tiktakları koydum. Aslında bütün değil de sığmadı. Ben de bunları koydum. Böyle.
evet o tik takı onun içine boşaltmış. Tadına bakalım, ben bakmamıştım. Bakıyoruz.
En iyisi turuncu.
Aa, turuncu geldi mi? <laughs> Gitti. Nereye gitti? Kutusu beş dolar. Bulurum hemen. Bakıyorum tadına.
Ben bakalım.
Hı. Aslında böyle tam emmelik.
Bana, bana pembe geldi.
Hmm. Ya tam o çocukluğumdaki tik tak. Baya böyle ekşili ama çok güzel.
Bana, bana gelen frambuazlı gibi.
Nasıl?
Frambuazlı pembe geldi.
Tadı nasıl?
Frambuazlı şeker.
Güzel. Ben sevdim. Bu da başka bir şeker.
Çilekli.
Bunu kızım sürekli eşimden istiyordu Türkiye'ye gelirken. Hiç yemedim. Neyse ben şimdi bu şeker üstüne şeker yemiyorum ama şöyle göstereyim. Şöyle bir şey. Görselleri çilekli.
Ben çiğnedim.
Ben de çiğnedim bitsin diye. Nasıl tadı Eden bunu?
Çilekli böyle Mentos'un şekerleri olur ya, onun çileklisi gibi.
Hı. Çilekli Mentos gibiymiş. Bunu da kaldıralım.
Bunu deneyelim.
Hangisini? <laughs> Onu en son deneyeceğiz çünkü kahvenin yanında.
Bunu deneyelim mi?
Hadi bunu deneyelim.
Bunu çok merak ettim.
Bunu hiç bilmediğimiz bir tat.
Bunu ya ben görüyordum da şimdi pahalıdır almayayım diye istemiyordum. Şimdi demişken alayım.
Bütün pahalı şeyleri aldıktan sonra mı bunu düşünüyorsun?
Evet.
Carrefour'un kendi cipsi. Fritz. Bakalım. Açıyorum.
<laughs>
Hadi birlikte kameraya doğru.
Yok sen aç. <laughs>
Atlıyormuş. Açamıyorum.
Ne ara dört dakika oldu?
Evet.
Ben yiyeceğim.
İçini göstereyim.
Patates kızartması değil mi?
<laughs> Şöyle bir şey.
Ben alırken böyle bir dokundum. Ne olduğunu anlamaya çalıştım da. Böyle patates kızartması.
Şöyle çubuklar.
Mısırlı çitos.
Hmm, Cheetos.
Mısırlı çitos.
Mısırlı Cheetos.
Ben çok sevdim.
Ben de. Tamam. Yeter.
Gece ben bunu yiyeceğim.
<laughs>
<laughs> Şimdi ben gözümü kapatıp seç.
Ne diyor? Tamam sen seç.
Yoklama. Tamam. Bu mu?
Hı hı.
Of, en sevdiğim şey.
Bu. Bunu hiç açmadığım için böyle paketi de koydum. iki, dört, altılı. Altısı Carrefour'un bio cipsi. Bunu hep alırız. Bence bunu şimdi tatmayalım.
Bu şeye benziyor.
Hı.
Ruffles'ın tırtık tırtık bir cips var ya. O.
Evet, tam Ruffles'ın klasik tırtıklı cipsi. Bir de bunun skoru falan da yani C abur cubura göre iyi bir skor. Trans yağ falan yok içinde. Bayağı tadı güzel ve tat olarak evet Ruffles'ın güzel benzetme. Ruffles'ın o tırtık cipsine benziyor.
Şurada fotoğrafı da var zaten.
Şöyle.
Ben ne merak ediyorum biliyor musun?
Evet, ne deniyoruz?
Daha önce denemediklerimizden şöyle bir bunu merak ediyorum. Fıstık gibi. Bir de incirli kek almıştık. Gofret ve bisküvi de merak ediyorum.
Hadi fıstığı deneyelim. Ya aslında bu, ben bunu sanırım yanlış anlamışım. Carrefour'un fıstığı, e, şey soslu fıstık istemiştim. Sanırım normal tuzlu fıstık. Açalım bakalım ne çıkacak şimdi.
Ben şimdi hadi ya ben sen açayım.
Hadi sen aç.
Açmalarından ben bir tık korkuyorum.
Ay sen aç.
<laughs>
<laughs>
Aslında keşke makas getirseydim.
Getireyim mi?
Getir getir. Bay Makas.
Bak.
Kızımın küçükken öyle videoları vardı.
Ali'nin Puhu Bulut kanalı.
Evet.
Ana. Ben fıstık hiç sevmem.
Aa, bu bildiğiniz kabuklu soslu fıstık çıktı. Alabilirsin. Hı, güzel. Soslu fıstık ama böyle kabuğu tuzla kavrulmuş.
Ben.
Baya güzel.
Evet.
Bir tane daha yesin geldi de yemeyeceğim.
Ben incir sevmiyorum ama bunu tadacağım video için.
Evet, ben de. Hazır mısın? Bunu eşim kendi almıştı.
Ben incirden nefret ediyorum. Açıyoruz.
<laughs> Şöyle bir.
<laughs>
Nasıl ya, beğeniyor musun?
Figuru miguru.
İncirli bir bisküvi. Neymiş? Figolu. İncirli. Figolu ne? Şey mi?
Cici bebe.
Fransızca.
Cici bebe.
Evet, cici bebeğe benziyor. Açıyoruz babanın bisküvisini. Hah, hemen açıldı bu da. Oo, içine bak.
Ben incir sevmiyorum.
Bayağı kalın.
Bakayım, babam vereyim mi?
Dur ya, tadına ben bakayım da. <laughs> Hemen.
Hı. Benim seveceğim şeye benzemiyor.
Dur bir saniye, bakacağız.
Sen bir bak, tadını yap. Benim damak tadıma göre.
Anam paramparça oldu. Bir, bir şey yapmışlar. Dur ısırma. <laughs> Korktum. <laughs> Ya hayır. Şey yapacağım böyle.
Ya kokuyor.
<laughs> Tabii niye o kadar korktum? Ya bak şöyle bir şey, bunu neye benzettim biliyor musunuz? Mamül var, içi hurmalı. Aynı mamüle benziyor tipi. Bence çok güzel bir şey.
Koklayayım.
Kokla.
Koklayabilir miyim?
<laughs> Kokla.
Hiç sevmem.
Ya incir dur.
Kuru üzüm kokuyor.
Bence güzel bir şey bu.
Ben sevmem.
Hmm. Çok güzel. Yumuşacık. Aşkım biraz kısar mısın iki dakika? Şey oldu, reklama girdim. E, telif yiyeceğim. Yumuşacık, çok güzel. Götür babam denesin. Nerede yoksa hepsini yiyeceğim. Hemen ver gel, devam ediyorum.
Baba al senin mamülün geldi. <laughs>
Ahmet aşırı güzelmiş.
Altın şu an.
Bu arada ben şunu göstereyim. Ya bunda böyle plaja falan gidince yanıma atarım yerim demiştim. Bizim Türkiye'deki barlardan böyle çilekli. Ama çok tatlı geldi bana. Aşkım bir tık kısar mısın?
Ben hiç sevmiyorum.
Bir tık Ahmet. Uyuyor musun?
Ya bizim okulda çıkıyordu. Ben bir kere tadına baktım.
Ya ya zaten bu tamamen böyle vegan sağlıklı bir şey.
Böyle bal kaplamalı falan yani.
Mantar, brokoli, turp falan.
Bir de diyorlardı ki
Yani şeker yerine bal var. Ha.
e, içine kuş yemi koymuşlar diyordu.
O kuş yemi yulaf, şey kinoa kinoa. <laughs> Kuş yemi kinoa. Bunu ilk defa deneyeceğiz.
Ben açayım. Bu sefer güzel açacağım.
Hadi aç.
Nasıl açılıyor?
<laughs>
Ben açıyorum. Ben neyi açayım biliyor musun? Bunu açayım. Ben bir şey açmakta çok iyiyim.
Onu en son açacağız ama. İçecek çünkü üstüne.
Bunu aç. <laughs>
Evet, bunu da bir tane ikimiz paylaşalım.
Bu şey çiftlikçinin gofreti.
Çitlekçinin gofreti kızı. <laughs> İncecikmiş. Anam döküldü.
Ha, ben ilk ben ısıracağım.
İstersen bana da bırak. Bir taneyi paylaşalım.
<laughs> Çok güzel.
Bakayım.
Vanilyalı gofret.
Vanilyalı mı?
Bilmiyorum ki. Vanilya fıstık.
Vallahi bilmiyorum. Fransızca bilsem bilirdim.
Ha fıstık ya bu.
Hmm, çok güzel.
Fıstık.
Fıstık mı?
Cif. Cif işte.
Hmm, evet evet, yer fıstığı, cif. Çok güzel. Yiyebilirsin.
Cif ne bir söyle anlat.
Hı, cif bitti, yedik.
Fıstık helvası.
<laughs> Hmm.
Hmm, hmm, hmm.
Çok güzeldi. Ne göstereyim? Dur pardon. Bir bilmediğiniz bir bildiğimiz. Şunu göstereyim. Ya bu zaten Türkiye'de de var Nestle'nin. Şöyle.
Bu.
Neyse. Almışken onu dün gece açmıştık. Sütle çok güzel oluyor ya. Ben sütle seviyorum. Kızım sade seviyor. Şöyle işte ya. Geç bak, geç bak. <laughs> Şöyle bir şey. Tadını biliyoruz. Güzel. Yiyecek misin? <laughs> Bu da böyle. Bunu da kaldıralım. Aramızdan ayrılıyor.
Oo, bunu yiyelim.
Bilmediğimiz bir şey.
Bunu açamıyoruz.
Şöyle. Şöyle. Şöyle bir şey. Bu çikolatalı bisküviymiş. Kızım böyle çaya falan batırır belki de. Bir deneyelim dedik. Çok çeşidi vardı. Hindistan cevizlisi vardı, vanilyalısı vardı. Biz sıradan standart alalım dedik.
Klasik galiba bu.
Evet. En şeyi buydu.
Bir yandan Feastables getirdi. <laughs>
Aa, evet o da vardı ama.
Benim kanal.
Oo, bak bu da var ya. Ben söyleyeyim mi tipini ve kokusu ne? Biz çocukken piknik bisküvi vardı. Annem jöleli pasta yapardı. Kakaolu piknik bisküvi. Direkt onu hatırlattı bana ya. Tadına bakıyorum.
Şeye benziyor. Çikolatalı eti burçak. Değil mi?
Ya direkt o. Piknik bisküvi kakaolu. Çok severdim çocukken.
Bu çayın yanında idare eder ya.
Çok sevdim. İdare eder mi? Bayağı iyi. Bak piknik bisküvi vallahi.
Bu da tamam. Bunu açalım. Bunu tüm Türkiye biliyor ya.
Hmm, bu
Açmayalım o zaman, gösterelim. Cheddarlı Pringles. Türkiye'deki tadı aynı.
ne açalım biliyor musun?
Ne açalım?
Ne açalım?
Bunu da açmayalım ya. Bunu da biliyorlar.
Ne açalım?
Oreo Mini böyle büyük pakette aldık. Oreo Mini zaten açık var.
Bunu bilmiyorlar. Allah Allah.
Oreo Mini.
Bunu biliyorlar mı?
Hı?
Bunu biliyorlar mı?
Bakayım. Bunu bilmiyorlar. Ama bu da şey.
Ben yiyeyim mi?
Yu'nun e, cipsi, patates cipsi. Bu da bayağı şey değil mi? Lay's.
Neyse.
Bildiğiniz Lay's. Biraz açın. Çatır çutur yeme.
He.
Tamam. Adem buradan bir şey yerken dikkat et. Bütün her şeyin kapağı açık. Şunu göstereceğim. Şunu.
Ben hiç yemedim.
<laughs> Ne yemedin?
<laughs> Bunu ben bunu bilmiyorum.
Bir dakika. Anlatayım. Bu böyle tek tek paketli.
Ben açtım.
Ama bu var ya. Bu çok güzel bir şey. Dışı.
Deniyoruz. Ben hiç denemedim.
Tamam, sana deneteceğim bunu. Dışı bildiğiniz külah, dondurma külahı. İçinden de böyle yemin ederim iki yemek kaşığı Nutella koymuşlar. Ama nasıl akışkan. Dur açalım.
Ben açacağım. Bu sefer ben açacağım. <laughs>
Şu. Ya paketi parçalamasaydın tutarak geldim. Göster bir çık şöyle bir gösterelim. Somun ekmek gibi. Ay.
Ya niye?
Ama bak şöyle bir şey.
Arkasını göster. Arkası somun ekmek.
Şu dışı o kadar ince ki, o kadar ince ki dışı. Tam bir külah. Külah mı şey ya? Helva helva. Kağıt helva olur ya, kağıt helva buldum.
Ama çok severim.
Dur içi de bak kıracağım şimdi.
Kırma.
Bak al.
Ben alabilir miyim? Hayır, küçüğü ver senin.
İçi de küçüğü ben yiyeyim.
Neyse küçüğü sen.
Küçüğü de böyle Nutella Nutella.
İlk ben deniyorum.
Hadi aynı anda.
Hayır, ben ilk defa deneyeceğim.
Ha, sen ilk. Ya bak içi nasıl Nutella ya. İçi böyle dolu dolu Nutella.
Tamam.
Ben bunu şu parçayı birazdan kahvemle yiyeceğim. Şu var ya. Bundan gelirken Türkiye'ye getireceğim. Hayal, masal. Anne! Anne! <laughs> Getireceğim size.
Ben bunu şimdi videoda şapur şupur yemek istemiyorum.
Yemeğe bunu koyalım.
Hippo! Şimdi açtığımızda benzer bir şey açıyoruz.
Evet. Bunun da tadı, bu da yani o Nutella'nın Kinder'i gibi.
Bu Türkiye'de var mı?
Bilmiyorum, belki vardır. Soralım arkadaşlar. Türkiye'de varsa yazın yorumlara.
Böyle bir şey açayım mı?
Aç bakalım. Aha, aç içini göster.
Nereden açılıyor? Sonra.
Hani açmak istiyordun hep.
Ha.
<laughs>
Bu ne ya? Ha.
Açamayınca ben. <laughs> Yapamamışlar bu kutuyu.
Şöyle.
Ya burada en güzel şey ambalajlarda her şey tek tek paketli. Onu çok seviyorum ben.
Şöyle bir abo.
Masayı sallamasak.
Şöyle bir paket var. Açayım mı?
Aç. Şöyle gösterelim.
Aslında Nutella'ya biraz benziyor. Ters tuttum.
Aç da tipi, tipi de çok güzel. Ters tuttum.
Olmadı. Evet. <laughs>
Masaya çok çarpma da ekranımız sallanıyor.
Evet. Abo.
Kafası kopmasın. Dur.
Totosu.
Ya şöyle <laughs> tamamen çıkarayım. Ay tam hipos. Bakın. Yani Nutella'nın az önce yediğimizin Kinder'i. İçi akışkan böyle çikolata, dışta böyle çok güzel çocuklara göre. Tadına bakacak mısın bunu şimdi?
Bakacağım.
<laughs> Aynısı ya. O için çikolatası çok iyi ama.
Hmm. Kafası kalmadı.
Evet, şöyle azıcık gözü kaşı kaldı. Ama içi full çikolata. Ve ne kaldı?
Hmm.
İçecek kaldı değil mi? İçecekleri gösterelim.
Hmm. Nerede?
Bunu da koyayım şuraya bir yere.
Hmm.
Evet, hadi gösterelim.
Hmm. Al bunu
Ice Tea'nin buradaki bir, bu Fransız markası sanırım, San Benedetto, ama nasıl böyle buram buram şeftali kokuyor. Bunu açmayacağım şimdi. Açık Ice Tea'miz var. Ya Ice Tea diyorum işte, buzlu çay, marka demek istemiyorum. Yani o markanın bir sürü, bir, yani soğuk çayın bir sürü markası var ya. Bu da San Benedetto'nun ama nasıl buram buram şeftali ya. Aşırı güzel. Bir de bunu da bugün aldı eşim. İlk defa deneyeceğiz.
Bardağımı hazırladım.
Bu şey meyveli soda. Evet.
Bana kat bakalım.
Hadi bakalım tadına bakalım. Of.
Ben açacaktım ya.
<laughs> Sen mi açacaktın? Tamam, yapıştırdım, aç.
Planlamıştım.
E, bayağı açacağım diyorum, bardağını uzatıyor.
Doğru.
Eline de hipo gelmiş.
<laughs>
Yavrum şuraya bastırsana açarken.
Ne?
Ha? Elini kesin.
Ne?
Dur şuradan.
Ne? Ben öyle açmıyorum.
Cos.
Evet kasa.
Şöyle bir şey. Şöyle.
Sen bana bundan kat.
Bu neyli acaba? Çeri çeri. Çerili. Çeri ne? Vişneli.
Şey, hayır, kiraz.
Ne? Ay çeri kirazmış pardon. Çerili işte. Aa.
Beyaz bir şey.
Beyaz.
<clears throat> Bardakta sarı oldu.
E, tadıyoruz.
Çok kötü kokuyor.
Hı, çok kötü kokuyor. Oy.
<laughs> Buram buram kiraz kokuyor.
Şuradan böyle azıcık tat geldi.
Buram buram kiraz kokuyor.
Bunun bir şey söyleyeceğim.
Bir şeye benziyor da.
Bunun soda olduğuna emin miyiz?
Ya sparkling water işte Allah Allah.
Sanırım eşimin içeceği karışmış. İçtin mi yavrum?
Hiç benziyor.
Sparkling water.
Yok yok, şaka yaptık. Hayır, bayağı soda, sparkling water içiyoruz.
Ha, tadı çok kötü ya. Ay bu ne be?
İçebilir miyim?
Nasıl kötü ya, benim favorilerimden biri ya.
İçebilir miyim?
Eşimin favori içeceğiymiş. İç iç yani iç soda da.
İçebilir miyim?
Sen sevmedin madem.
Deniyorum.
Nasıl?
Hmm. Bir dakika.
<laughs> Ay ben sevdi herhalde. Kızım bitti, hadi yorum yap. <laughs> İçecek bitti.
Dene diyorum.
<laughs> Hadi videomuzu kapatalım artık. yirmi dakika oldu. Nasıl, yorumla?
Güzel.
Kızım sevdi. Ya ben yorumlayayım.
Hayır, bir şey diyeyim. Koku, kok, <laughs> koklayınca kiraz kokusu geliyor. Ama içince yani bir tat yok.
Ya evet gerçekten öyle.
Su geliyor.
Kokusunda falan hiçbir şey yok. Görüntüsü su ama tadını içince şey gibi sade soda. O sade soda ağır olur ya. Sade soda bir de arkadan böyle biraz biraz kiraz tadı geliyor.
Ama çok az.
Çok az. Evet. Başka var mı göstereceğimiz bir şey? Başka yok.
Feastables.
Ha, Feastables'ı da getir göster. Ee, mister Beast'i zaten tüm dünya tanıyor. Biliyorsunuz çok ünlü bir YouTuber. mister Beast'in de kendi markasının çikolataları var. Feastables. Amerika'ya gittiğimizde kızım çok istiyordu. Feastables çikolata aldık. Valla çok lezzetliymiş. Ben yemedim.
Şey de var. Twix de var. Ama ben şimdi kanalımda bunun açılımını yapacağım.
Ee,
Yaptım ama arkada bir şeyler çıktığı için telif geldi.
evet. Ya kızım otel odasında çekmiş ama arkada böyle otel odasının minibarında içkiler olur ya, o içkiler varmış. O da onun içki olduğunu bilmediği için telif geldi videoya, kalktı. Ya bunu artık Türkiye'de çünkü kendi yedi, kuzenlerini ayırdı.
İki tanesini de kuzenlerime vereceğim.
Hayal, masal.
<laughs>
Anne! <laughs> Bu da sizin için. Yani bunu da gösterelim dedik. Tadını ben bakmadım, kızım yedi.
Twix de var.
Bak. O kalsın artık.
Twix almış.
Aa, Twix ama Twix biliyorlar Türkiye'de. Şimdi bir de onu açmayalım.
Ben bilmiyorum.
Neyse o da başka videoda. <laughs> Yani bu da mister Beast'in çikolatası, tadı güzelmiş.
Hep bir çikolata işte.
Evet. Şimdi videomuzu burada bitirelim. Kısa ama eğlenceli, çeşidi az olan bir abur cubur videosu oldu. Ya tabii çok fazla çeşit alıp çok çeşitten biraz biraz yemek bizim için sağlıksız olduğu için onu yapmak istemedik.
Ben istedim.
Bu videomuz böyle. Bunu kızım için çektik. Diğer videolarda buluşmak üzere. kırk bir kere benden herkese bay bay. Bay bay.
Bye bye.